Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı tarot yorumunuzu yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. 12 ev açılımı yapıyorum. 12 tane soru soracağım arkadaşlar Boğa burcuna. 4 tane kartla ayrı ayrı 4 tane kart seçeceğim. Daha detaylı bir şekilde bir soruya cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Tabii buraları sardırmak isteyen gönül dostlarım sardırabilir. Açılıma başlarken benimle devam etmek isteyen gönül dostlarım edebilir. Biraz uzun sürdüğü için. Evet, şimdi bir bakalım. Kart olmuyordu ama neyse diye sırayla gidiyordum. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Boğa burcu bir bakalım. Birinci evinizle başlıyoruz. Nedir? Kimlik, ifade, dış görünüşünüz çok önemli. Kimlik evimiz. Dışarıdan nasıl görünüyoruz? Nasıl bir ifade veriyoruz? Evet, burada diyor ki biraz burada baktığımda arkadaşlar asılan adam biraz da dışarıdan Biraz duraklıyor dönemi mi geçiriyoruz? Artık sevdiklerimizin yüzünden bir hareket edemiyor muyuz? Bazı konular bizi hareketsiz mi bırakıyor gibi bir durum yaşıyoruz ama bu durumdan güçlü bir şekilde çıkacağız. Demek ki bir bakış açımızı değiştirerek bu durumunu çok rahat bir şekilde atlatıp daha da güçlü, daha da hissiyatımızda kuvvetli, daha nasıl ilerleyeceğimizi bilerek, güçlenerek çıkacağız. Bu iyi. Kılıç kararı da burada tabii ki güçlenerek çıkarken de bir karar aşamasına geleceğiz. Bir karar aşamasına getirecek bu durum bizi. Karar alacağız. Ve böylelikle daha kendimize emin, kendi ayaklarımız üzerinde duran, kendi parasını kazanan, hayattan zevk almasını bilen, halen daha her şey olduğu halde çalışmaktan gocunmayan, bir şeyler üretmekten gocunmayan, maddi konulara daha çok odaklı olan, yani işine gücüne daha çok odaklı olacak gözüküyor Boğa burcu. İkinci evimize baktığımızda arkadaşlar mal nedir? Mülkiyetimiz, para, para evimiz, parasal konularımız, para kaynaklarımız. Bir bakalım bu konuyla ilgili. Evet, çok çalıştık, çok yorulduk. Bir bekliyoruz, yoruldum artık çalışmaktan. Gerçekten ya emekliliğimi bekliyorum diyen birçok arkadaş olabilir. Ya da gerçekten çok yoruldum. Çünkü çok fazla sorumluluklarım var. Çok fazla yapmam gereken işler var. Veya iş yerinde çok fazla sorumluluklarım var. Bunları yapmam, yani biliyorum para kazanmam da lazım. Ama burada biraz farklı yollardan para kazanabilir miyim diye düşüncelerimiz de olabilir. Burada şeytana uymayalım yine de. Ya yoruldum artık ya biraz da yani böyle şans oyunları da olabilir. Farklı yerlerden biraz para kazanabilir miyim diyebilirsiniz diyor. Burada bu konuda diyor ki güç kartı ne olursa olsun demek ki belki de şans yüzünüze gülecek, belki şans oyunu oynayacaksınız. Para vuracak bir şekilde bu konuyla ilgili de <laughs> güçleneceksiniz gibi gözüküyor. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Yine de oynamayın arkadaşlar. Yani hani insanlık hali. Burada üçüncü evimiz, iletişim, kardeşler, yakın çevre, iletişim evimiz bir bakalım. Yakın çevremiz. İkilemde kaldığımız bir yere uzaktan bir yerlere birilerine gitmek istiyoruz. Veya haberleşmek istiyoruz veya bir yere gitmek istiyoruz ama biraz pek kararlı değiliz. Sonunda düşünüp düşünüp taşınacağız, karar vereceğiz yani. Bir karar vermek zorunda hissedeceğiz diyor burada. Karar alacağız. Ama bir yanımız mantık, bir yanımız duygusal.
Bir yanımızda mantık basıyor, bir yanda duygusallık basıyor. Hangisi daha ağır basacak derken duygusallık ağır basacakmış dedi. İki kart birden. Burada daha böyle duygusal, daha sevdiklerimizi sevecen, daha sevgi dolu, daha onlarla birlikte olmak isteği olabilir çevremizle gibi, daha onlara ihtiyaç hissetmek gibi durumlar daha çok olacakmış. Tamam, bir bakalım dördüncü evimiz aile, kökler ve uyum, evet ve hayat. Bakalım bizim özellikle köklerimizle, kök evlerimizle bakalım neler daha kökten, daha yakın. Evet, burada diyor ki savaş arabası var. Bir çabalıyoruz, bir uğraş, çaba, mücadele ediyoruz. Bu konuyla ilgili de başarı elde etmek istiyoruz. Ya da harekete geçmek istiyoruz. Ama bu konuyla ilgili biraz da inceleyip sık dokuyoruz. Adil davranmak istiyoruz. Veya da bir adaletle de işimiz olabilir. Boşanma gibi durumlarımız birçoğunuzun olabilir gibi gözüküyor boğa burçları. Evet, bu konuyla ilgili de özellikle çok fazlasıyla çevrede veya ailede hele ki birileriyle anlaşamıyoruz. Bir mahkemelik işimiz var. Çünkü anlaşamıyoruz. Ve burada aslan adam da ya burada birbirimizi anlayamıyoruz, zor durumdayız. Bir duraklama dönemi yaşıyoruz, anlamaya çalışmıyoruz. Birbirimizi anlamak istemiyoruz ve hiçbirimiz birbirimize karşı bir hareket etmek istemiyoruz artık. Yorulmuşuz mu artık? Ya bu durum bir değişiklik yaşayarak düzelecek ya da bu duraklama dönemine bayağı bir alıştınız. Artık birçoğunuz bitiş yaşayacağınız gözüküyor Boğa burcu. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Bakalım 2, 4, 5. Beşinci evimiz. Yaratıcılık, çocuklar, aşk, cinsellik, çocuk evi, çocuk yapmak isteyen arkadaşlar astroloji arkadaşlarla özellikle 5. eve çocuk yapmak isteyenler kendi astrolojiklerine baktırarak 5, bakın 5, sıfırdan başlıyorsunuz 5, 5'ten başlıyorsunuz 10, 10, ondan sonra 15, 15'ten sonra 20, 25, 30. Yani 30 gün 6 tane zikir veriyorlar size arkadaşlar. Çekiyorsunuz. Onlar size daha şeyinize, doğum haritanıza bakarak daha çok bunları inceleyerek size verecekler. Belki farklı bir evde verebilirler güçlenin diye. Bunu da onlarla çalışabilirsiniz. Hele ki çocuk yapmak isteyen gönül dostlarım.
Evet, bu zikirleri çekebilir. 31 gün, ondan sonra 21 gün ve onlar bunu size detaylı verecekler. Evet, çocuklarımızla ilgili ne demiştik? Aile, kökler, yok. Kaç oldu? 2, 4, 5, özür dilerim. 5. eve bakıyorum. Yaratıcılık, çocuklar, aşk ve cinsellik, çocuk evimiz. Burada çocuklarımızla ilgili bir başarı hissedebiliriz. Yükseliş, yabancı ülkeye gitme gibi durumlar olacağını gösteriyor. Asa Kraliçesi belki sağlıkla ilgili veya şifalı oldukları yönleriyle ilgili hedeflerine ve arzularına başarılı bir şekilde kavuşabileceklerini ve bu konuyla ilgili kendi yeteneklerinin ve kendi güçleriyle çok güzel yerlere geleceğini gösteriyor. Boğa burcunun da birçok kişinin hamile olacağını düşünüyorum bu konuyla ilgili. Evet. Evet arkadaşlar. Başka 5. eve baktık. 6. evimiz. Hizmet, günlük işler, sağlık, sağlık işler, sağlık evimiz. Yani nedir? Sağlıkla ilgili bakım bakılacak sağlığına, hani sağlıklı olması için bir insanın bakıma ihtiyacı var. O yüzden burada baktığımda arkadaşlar uyumlu bir durumdasınız veya sağlıkla ilgili karşınızdaki kişiyle uyum veya iyi bir doktor bulabilirsiniz. Uyum. Yine İmparatoriçe gayet sağlıklı olduğunuzu gösterirken yıkılan kule bir böyle bir sarsıntı, böyle bir yıkım yaşayabilirsiniz. Her şey yolunda giderken hiç bu nereden çıktı diyebilirsiniz. Ya bunu beklemiyordum şimdi diyebilirsiniz. Bu durum diyor ki bakın İmparator kartı da evet diyor, bu sarsıntı seni diyor sarsmasın diyor. Bu durum diyor bu durumu bak İmparator kartıyla çok rahat bir şekilde atlatacaksın. Yani fazlasıyla bu şeyin içinde kalma diyor. Böyle bir şey varsa evet burada karşındaki insanları çok iyi insanlar bulabileceksin ve bu durumdan çıkacaksın diyor. İlla herkes de aynı durumda olmayabilir. Çok küçük bir rahatsızlık geçiren bir olacağını veya birisi bir ameliyat olabilir. Ama bu durumdan da kurtulacağını gösterdi inşallah da öyle olur hepimiz için tabii ki. Temennilerimiz bu yüzden, bu yönde pardon. Evet, bakalım 7. evimiz. İlişkiler, ortaklıklar ve evler arkadaşlar mahkemeyi de söyler. Evlenmek istiyorsanız da 7. arkadaşlar. 7. eve ilişkiler, ortaklıklar, ortak bir iş yapmak istiyorsanız, mahkemeniz varsa veya da evlilik yapmak istiyorsanız buna çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tabii yine astroloji arkadaşlarından kendi doğum haritanızla çalışıp size zikirler verebilirler. O zikirleri çalışırsınız. 6 tane zikir verecekler size arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım.
Size bir şey söylerken kendim de burada unutuyorum. Ha. İlişkiler, ortaklıklar ve mahkeme. Bakalım var mı arkadaşlar? Evet, bu konuyla ilgili aslında sizce yaşça olgun, oturmuş, yani belki görmüş, geçirmiş, işi gücü yerinde bir insanla birlikte ve siz de burada yine tılsım, yani ekmeğinizi kazanmışsınız, her şeyiniz yerinde bir insanla bir evlilik yapabilirsiniz gibi gözüküyor. Burada her ikiniz de biraz yorgun olduğunuzu, yaşadıklarınız dışarıdaki gürültüye biraz kulak asmamanızı, belki birbirinize yakıştırmayabilirler dışarıdakiler, onlara kulak asmayın diyor bu süreçte. Yorgun olabilirsiniz. Biraz eğer bir dışarıdaki gürültülere kulak asarsanız bu ilişki soğuk bir buz gibi soğursunuz birbirinizden. Güzel giden bir ilişkiden bir anda buz gibi soğur ayrılabilirsiniz dedi. Bunu da dikkate alın. Evet. Bakalım arkadaşlar. 8. evimiz. Ölüm, dönüşüm, borç, kredi, ameliyat, miras, işte paylaşım, maylaşım. Derken burada tam böyle güzel bir dönüşümden geçeceksiniz. Yıldızınız çok güzel parlayacak. Dilekleriniz kabul oluyor. Büyücü, yetenekleriniz, yani bir konuyla ilgili yeteneğinizin sayesinde büyük bir aydınlanmayla kurtulacaksınız. Belki bakmanız gereken birileri olabilir. Yani böyle aslında kendi ihtiyaçlarını görebilirler ama illa da sizin onlarla ilgilenmenizi isteyen birileri olacak. Yani bu bahane bulacaklar. Yani bir yerinin ağırmasını bahane görecekler. Ve bu konuyla ilgili belki de uğraşmanız gereken birileri olacak. Ya da siz de yine böyle bir bacağınız veya farklı yerleriniz ağrabilir. Özellikle. Borçlar falan konusunda pek bir şey çıkmadı. Bu konular tam tersine İmparatoriçe kartıyla da rahat halledebileceksiniz. Sadece bu konuda sağlık değil de ya da bakmanız gereken birileri olabilir ailede. Çünkü buradaki konu hani borç şeyi falan sorduğum için aslında bu insanlar başın çaresine bakabilir ama tam tersi sizden illa da yardım talep bekliyorlar. Böyle birilerinin olacağını gösteriyor. Evet, edersiniz etmezsiniz o size kalmış bir şey tabii ki. Burada baktığımda 9. evimiz seyahat, eğitim, yurt dışı, felsefe, dini, uzun yolculuklar, yolculuklarla ilgili bakalım. Vallahi yolculuklarla ilgili şunu söyleyebilirim ki severek, isteyerek gideceksiniz ve çok mutlu olacaksınız.
Yani çok böyle ne bileyim belki de bu seyahati, bu öğrenmeyi çok başarılı bir şekilde yapacaksınız. İstediği, yani çok böyle duygularınıza çok yoğun böyle sevgiyle, istekle çok mutlu olacaksınız. Yani bu seyahat yapmak olabilir, yurt dışına gitmek olabilir, yolculuklarda çok mutlu hissedeceksiniz kendinizi. Size çok iyi gelecek, duygularınıza çok iyi gelecek. Bir yerlere gitmek istiyorsanız gidin. Çok çok iyi geleceğini söylüyorum. Evet arkadaşlar, bakalım. 10. evimiz tabii ki kariyer, toplumsal statü, meslek, başarı, hedeflerimiz. Bir bakalım nasıl olacakmış. Bu konuyla ilgili biraz diyor ki dengeli ol diyor, dengeli. Dengeye ihtiyacım var. Biraz dengeli gitmeye çalış, dengeli olmaya çalış. Çünkü bencil insanlar var, biraz seninle uğraşan insanlar var. Bilerek seni sinirleten insanlar var. Bu konuyla ilgili alanını, yerini müdahale ediyorsun, korumaya çalışıyorsun. Çok kıskanan insanlar var. Yani iş hayatında çok kıskanılıyorsun ve çok mücadele ediyorsun, duruyor. Çok aşırı sorumluluk iş hayatında var dedi. Yani biraz iş hayatıyla ilgili zorlukların olduğunu söyledi diyebilirim Mayıs ayında. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım. 11. evimiz arkadaşlar, idealler, rüyalar, sosyal çevre, şans. Arkadaş evlerimiz bakalım ne diyecek bize arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili yalnızsınız. Yalnızsınız. Yalnız, belki görüşmediğiniz birileri olabilir. Bilerek bu yalnızlığı tercih etmiş olabilirsiniz veya da görüşmüyorsunuz veya aramıyorlar olabilir ki derken kılıç üçlüsü. Kırgın olduğunuz, kalben kırıldığınız, görüşmediğiniz, belki bir yalan, belki bir ihanete uğradınız ve artık görüşmediğiniz birilerinin olduğunu, bu durumda onlardan bekliyorsun, belki onlardan gelmesini bekliyorsun, sen de adım atmıyorsun. Her iki tarafta duraklama döneminde iki tane 4 4 4 kartlar bir araya geldi arkadaşlar. 3 ve 4 birbirlerini takip ediyor burada. Ermiş kartıyla da yine bir duraklama dönemi 4 4 4 8 eder. Yine bir dörtler duraklamayı gösterir. Kılıç dörtlüsü de yorgunsun, düşünüyorsun, üzülüyorsun. Geçmişte belki yaşadıklarınızı veya aranızdaki durumları bu konuda çok çok üzüldüğün gözüküyor ve duruyorsun. Yani çok üzgünsün kılıç üçlüsüyle.
Ve yalnız başına hayatta yalnızsın ve yalnız başına bu yolda ilerlediğin gözüküyor. Arkadaşlar ve bu konuyla ilgili çok olumlu bir cevap gelmedi arkadaşlar. Karşındaki insanlardan bekliyorsun. Demek ki onlar da bir duraklıyor, senden bekliyor. Sen onlardan bekliyorsun. Ve bu yalnızlıkla böyle gidiyorsun. Ve çok üzgünsün yani yaşadıklarına veya yaptıklarına veya yaşattıklarına veya yaşadığına. Çok üzgün olduğunu gösteriyor. Mayıs ayında bunu daha çok çok böyle hissedebilirsin diyebilirim. Peki 12. evimiz sırlar evi. Kendi kendini mahvetme. Yani zararlı şeyler yapma, endişeler, sıkıntılar. Burada hapishaneyi de gösterir bu genellikle arkadaşlar. Bilinçaltı, yalnızlık, karma ödemeyi gösterir. Gizli olanları gösterir. Tehlikeli ev. Yani tehlikeli bir ev buradaki durum. Yani bol, bol meditasyon yapmak gerekiyor bu evdeki durumla ilgili. Evet, hayatınızda bu durumla ilgili bir tamamlanmaya ermişsiniz. Bir tamamlanmaya gelmişsiniz. Yani belki yaşadıklarınızla ilgili olabilir. Bir tamamlanma göreceksiniz. Ya da artık biraz uzaklaşmak, bir yerlere gitmek olabilir. Kılıç yedilisi artık o kadar çevremde kargalar ötüyor ki, o kadar arkamdan oyunlar dönüyor ki, o kadar yalanların içindeyim ki, bir şeyler benden çalınıyor ama bir şeyler gidiyor. Bunun farkındayım kupa beşlisiyle ve ben çok üzülüyorum bu duruma. Ve üzüldüğüm için de o kadar sırlar var, o kadar yalanlar var ki diyor. Ve ben bu durumlara o kadar üzülüyorum ki arkamdaki kupaları veya hayatımda çok çok endişeliyim, çok çok üzgünüm diyor bir tarafınız. Diğer bir tarafınız da diyor ki burada yeniden belki bir fırsat çıkacak, yeniden bir tutunacak bir dal olacak diyor. Evet, sen çok böyle üzüldün, çok pişman oldun. Belki bir sürü dedikodu, bir sürü iftira, bir sürü yalanlar, bir sürü arkandan çevrilen oyunlar ve kayıpların, o kadar kayıpların oldu ki çok üzgünsün. Bir umut açılacak, bakın son kartın. Bir umut var dedi ve bu umuta tutul dedi. Böyle değneği tutar gibi tutun dedi. İşte bu seni bu durumdan çıkaracak diyor. Demek ki evet, sen bunları yaşayacaksın ama ya da yaşadın ama bu durumdan da bir şekilde bir umut çıkacak dedi. Çıkarmak için seni o durumdan. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.